Herkese selam, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalımda yeniyseniz ben Rabia, Akdeniz Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Stajyer diş hekimi sayılıyorum artık. Ve kanalımda Akdeniz Üniversitesi ile ilgili, Antalya ile ilgili ve günlük hayatımla ilgili vloglar, videolar paylaşıyorum. Eğer ilgini çektiyse kanalıma göz atıp abone olmayı unutma. Yurtta sizi neler bekliyor? İşte ben şurada oturuyorum. Annem babam şu iş yapıyor, şu bölümü okuyacağım. Bana yurt çıkarmayı. Bir B planınız mutlaka olsun. Gerçekten yurtların bahçesinde izdiham yaşanıyor arkadaşlar. Ben tıp okuyorum. Tıp okuyanlarla beraber kalabilir miyim? Bazı bölümler için özel çalışma odalarının olması. Gerçekten ya motor yağı kullanıyorlar ya benzin kullanıyorlar. Eğer bu sınırları aşarsanız dilekçe yazılıyor. Ağlamak istiyorsun bazen ama ağlayamıyorsun. Ben iki sene sonra gerçekten buraya geldi yani artık. Odada kavga olayları. Her gün manitasından ayrılan bir kız yüzünden ambulans gelme olayı doğru. Aslında bu yasak. Gerçekten en önemli madde. Bence bu çoğunun aklına gelmiyor. Kısa bir tanıtımdan sonra arkadaşlar gelelim bugünkü esas konumuza. Birkaç gün öncesinde tercih sonuçları açıklandı ve umuyorum ki hepiniz istediğiniz gönlünüzden geçen güzel yerlere yerleşmişsinizdir. Ve tercih sonuçları üzerine dedim ki ben tercihler açıklandığı zaman en çok neleri merak etmiştim. Ve bu sene tercih sonuçları açıklananlara nasıl yardımcı olabilirim diye düşündüm ve dedim ki hani insanların ya üniversiteyle ya da yurtla alakalı sorunları oluyor ve üniversiteyle ilgili soruları cevapladığım bir tane videom zaten halihazırda var. Onu şuraya bir yere linkini bırakırım. Oradan ulaşıp o videoyu izleyebilirsiniz. Yurtlarla ilgili güncel bir video çekmemiştim. Sadece yurt turu yapmıştım. Onu da yine buraya açıklamalar kısmına bırakırım. Ama yurtta neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız, sizi neler bekliyor, yurda neler götürmelisiniz? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak K Y K yurdunun nasıl işlediğinden, nasıl başvurulduğundan vesaire bahsedeceğim. Şöyle ki arkadaşlar bunu güncel olarak takip edebilirsiniz aslında. K Y K yurt başvuruları iki bin yirmi üç yazarak ne zaman açıklanacağını öğrenebilirsiniz. Şu an açıklandığını bilmiyorum ve bunu sık sık takip ederek başvuru sürecini kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Başvurunuzu yaptınız. Başvuru yaptıktan sonra size çıkmasını bekliyorsunuz. Bu esnada şu sorular geliyor bana. İşte ben şurada oturuyorum. Annem babam şu iş yapıyor, şu bölümü okuyacağım. Bana yurt çıkarmayın. Yani arkadaşlar bu kimsenin kestirebileceği bir durum değil. Tamamen şans işi sanırım. Yani ben de bilmiyorum neye göre veriliyor yurt düzeni. Ama ben, biz mesela çok ortalama bir aileden geliyorum. Şehir dışından geliyorum. Bazı arkadaşlarım var mesela Antalya içerisinde oturuyor ailesi. Yani Antalya'nın bir ilçesinde ama K Y K yurdu çıkmış. Bazısı da İstanbul'dan geliyor. Ailesinin belki durumu o kadar değil değil ama K Y K çıkmıyor. Bu tamamen şans işi ve hani başvurup süreci göreceksiniz yani. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben K Y K'ya başvurdum. İşte başvurunun açıklanmasını bekleyeyim çıkar zaten diye kenara geçip oturmayın. Çünkü kiralar, apart, özel yurt fiyatları belli. Size uygun olan seçenekten bir B planınız mutlaka olsun. Çünkü K Y K'lar böyle okullar açılmadan iki üç hafta önce açıklanmıyor. Size belli bir süre tanımıyor. Okullar açılmadan üç dört gün önce belki açıklanıyor. O yüzden de herkes bir telaşa giriyor, bir şeyler araştırıyor, bir ev, yurt vesaire.
Karışıklık oluyor ve hani o acelede belki isteğinize göre ya da uygun bir yer bulmanız daha da zorlaşabiliyor. O yüzden ikinci bir B planınız olsun elinizde. Zaten okula gitmek için ayrı bir stresiniz olacak şehir dışında okuyacaksanız. Onun stresiyle bir de o yer bulma derdi gerçekten çok sıkıntı oluyor yani. Abimden yaşadık biliyorum, arkadaşlarımdan yaşadık biliyorum, çok zor oluyor. O yüzden ikinci B planınız mutlaka olsun derim ben size. Neyse şimdi diyelim ki başvurdunuz, sonuçlar açıklandı ve size K Y K yurdu çıktı. K Y K yurdu çıktıktan sonra siz sanırım bir taahhütname oluyordu bunu onaylamak için. O taahhütnameyi onaylıyorsunuz. Daha sonra internetten yapacağınız işler bu kadar diye hatırlıyorum. Yurdunuza gidiyorsunuz. İlk idari memura gidiyorsunuz ki ben son güne bırakmamanızı öneririm. Çünkü okul pazartesi açılıyor. Genelde velilerle beraber öğrenciler pazar günü geliyor ve pazar günü gerçekten yurtların bahçesinde izdiham yaşanıyor. Hem sıcak hem kalabalık. Herkes bir şeyin acelesinde, koşturmacasında falan. Kimse orada ailesinden ayrıldığı için ağlıyor. Kimse belgeleri yetiştirmeye çalışıyor falan. Yani gerçekten çok kaotik bir ortam oluyor. O yüzden bence gelebilirseniz cumadan cumartesiden falan gelmeye çalışın. Birazcık daha sakin oluyorlar yani. Benim size tavsiyem bu yönde eğer K Y K çıkarsa size yani. Son güne bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Benim takipçilerim olarak bu size bir trik olsun arkadaşlar. Bu iyiliğimi de unutmayın lütfen. Daha sonra müdüre gidiyorsunuz. Müdüre işte kimlik fotokopinizi veriyorsunuz. Öğrenci belgesini veriyorsunuz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Kan grubunuzu vesaire söylüyorsunuz. Sonra isim, soy isim, fotoğrafınızı çekiyorlar. Parmak izinizi alıyorlar. Daha sonrasında direkt odanıza çıkıp yerleşebiliyorsunuz. Artık güzel kısım gerçekten. Yani umarım isteyen herkese, ihtiyacı olan herkese K Y K çıkar. Çünkü gerçekten fiyat performans olarak bir öğrenci için nimet yani. Tamam belli zorlukları var. Bunlardan da birazdan bahsedeceğim ama gerçekten fiyat olarak bir öğrenci için özellikle şu ekonomide çok kullanışlı güzel bir durum bence yurtlar. Bizim genelde yüzde doksan yurtlar kampüsün içerisinde bulunuyor. Bir tane erkek yurdu sanırım kampüsün dışarısında ama o da kampüse böyle on dakika falan yürüyerek yani yakın aslında. Onun haricinde yurtlar tip tip ayrılıyor. İşte beşinci tip, altıncı tip, dördüncü tip vesaire. Hepsinin işte durumları farklı. Kimisinde ortak tuvalet banyo kullanımı var. Kimisi ranzalı oluyor. Kimisinin dolapları farklı oluyor. Çalışma odası oluyor olmuyor. Ona göre tipleri değişiyor ve buna göre fiyatları da değişiyor arkadaşlar. Neyse işte yerleşiyorsunuz. Ya dört ya da altı kişi kalıyorsunuz arkadaşlar. Genelde birazcık yurdun artıları ve eksilerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Artıları zaten çok az. Onlardan öncecik bahsedeceğim. Artıları birincisi tabii ki fiyatı. Fiyatı çok ucuz. Evet dört kişiyle ya da altı kişiyle paylaşıyorsunuz ama ona göre yine de güzel bir fiyatı var şu anki ekonomiye göre. Haricinde size sabah ve akşam olmak üzere iki öğün ücretsiz bir şekilde o aylık verdiğiniz ücrete dahil bir şekilde yemek veriliyor olması. Yemeklerin tabii güzelliği tartışılır. Bunu birazdan konuşacağız ama yine de bunu veriyor olmaları bile güzel bir şey. Onun haricinde bazı bölümler için özel çalışma odalarının olması. Mesela diş hekimleri, mesela mimarlar. Bunlar için ayrı çalışma odaları oluyor. Ayrıyeten çalışma odaları da oluyor. Normal işte insanlar da ders çalışabilsin vesaire diye. Bu tarz odaların olması gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü biz mesela işte çok gürültülü çalışıyoruz motorla vesaire ya da çekilmiş dişlerle, çok hijyenik olmayan şeylerle çalıştığımız için başka bir oda ayrılması yani çok güzel düşünülmüş bence. Mimarlar için de öyle. Onların masaları falan böyle birazcık daha eğik oluyor. Yani ne tip deniyor bilmiyorum ama onlara göre düzenlenmiş bir şekilde bir çalışma odası var vesaire. Bunlar güzel özellikleri. Ayrıca bir diğer güzel özelliği de arkadaşlar Wi-Fi olması. Wi-Fi'nin yine hızı tartışılır ama aylık size altmış dört gigabayt sanırım ya da otuz iki gigabayt bir kota tanınıyor. Ve bu kota bitene kadar gerçekten internetiniz çok hızlı ve güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kota bittikten sonra internetiniz yavaşlıyor tamam, ama bu interneti bile veriyor olmaları bence güzel bir artı. Onun haricinde aklıma gelen herhangi bir artısı yok. Bu kadarı bile çok yani bence. Yeterli K Y K'yı bu kadar övdüğümüz. Şimdi birazcık eksilerine gelelim arkadaşlar. Yemek verilmesi artı bir özellik ama yemeklerin niteliği eksi bir özellik. Çünkü yemekler genelde kötü oluyor. Ya benim kendi kaldığım yurtta açıkçası o kadar aşırı kötü, iğrenç kokulu falan olmadı. Ama ben bizim üniversiteden başka bir yurdunda daha kaldım belli bir süre ve oranın yemekleri gerçekten çok kötüydü. Hani gerçekten ya motor yağı kullanıyorlar ya benzin kullanıyorlar. Bilmiyorum, o kadar kötü ki. Yani nimet gerçekten. Tamam Allah'ım yani <laughs> günah yazma. İnşallah yazmıyorsundur ama arkadaşlar kötüydü yani bayağı. Ben yemek yiyemiyorum. Bir ay boyunca yurtta yemekhaneden yemek yiyemedim. O yüzden yemek birazcık sıkıntı olabiliyor. Buna hazırlıklı gelmenizi öneririm arkadaşlar. Onların ikinci olarak giriş çıkış saatleri. Şöyle ki sabah altıda en erken çıkabiliyorsunuz. Gece de en geç on birde yurtta olmanız gerekiyor. Eğer bu sınırları aşarsanız dilekçe yazılıyor ve üç dilekçeye bir tutanak, üç tutanakta da yurttan atılma gibi bir durum söz konusu oluyor. Hani yurttan hiç bu koşullar yüzünden atılan birisini duydum mu? Duymadım ama sizin başınıza gelince belli olmaz. Ters birine denk gelirsiniz vesaire. Hani atabilir, hiç riske atmaya gerek yok şu koşullarda. Ne güzel mis gibi K Y K'nız çıkmış. O yüzden dikkat etmenizi öneririm ben. Ama şöyle bir durum var. Diyelim ki sen gece üçte geldin. üçte geldiğin zaman yurt sana demiyor ki nerede kalırsan kal. Giriyorsun ama ismini alıyorlar. Ertesi sabah seni arıyorsun. Neden üçte geldin? Neden izin almadın vesaire. Ve izin demişken şunu da söyleyeyim. Eğer hani o gece gelmeyecekseniz Genciz Biz diye bir uygulamamız var bizim <laughs> yurttaşlar olarak. Oradan izin alıyorsunuz böyle. Nerede kalacağınızı yazıyorsunuz. Telefon numaranızı, kalacağınız tarih aralıklarını vesaire. İzin aldığı sürece de hiçbir sorun olmuyor. Geçen sene otuz gündü bu izin süresi. Üçüncü olarak çamaşır. Gerçekten çamaşır büyük bir sorun. Tamam, çamaşır makineleri var. Bunları kullandırmaları gerçekten büyük bir artı bence. Güzel bir özellik. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Fakat o kadar çok öğrenci var ki yani sürekli sabah sekiz buçuktan akşam dört buçuğa kadar falan çamaşır atılabiliyor ve her zaman sürekli listeler dolu oluyor. Listeye isminizi yazmanız gerekiyor ve hani yoğun bir fakültedeyseniz, özellikle benim gibi mesela ben diş hekimliği okuyorum. Gerçekten vakit bulmakta çok zorlanıyordum. Çünkü zaten ben onların çamaşır atılabilme saatlerinde hep okulda oluyorum. Çok zor oluyor çamaşır sırası bulmak ve çamaşır yıkama. Ya hafta sonuna denk getireceksiniz. Hafta sonunda öğlene kadar falan oluyor diye hatırlıyorum. Ve onda da zaten herkes hafta sonu atmak istiyor. Onda da yine listelerde oluyor mesela. Çamaşır birazcık sıkıntı. Bu arada çamaşırda da çamaşır makinesini veriyorlar ama sabununuzu, yumuşatıcınızı vesaire kendiniz götürüyorsunuz. Onların da eksi bir özelliği de arkadaşlar başka insanlarla odanızı paylaşıyor olmanız. Bence en büyük eksi bu gerçekten. Oda arkadaşlarınız ne kadar iyi olursa olsun gerçekten hani çok güzel dört dörtlük oda arkadaşlarınız olabilir. Fakat insan belli bir zaman sonra kendine ait özel bir alanı, kendine vakit geçirebileceği bir yer istiyor. Hani şey diyebilirsiniz ya K Y K yurdunda kalıyorsun kızım, ne bekliyorsun, bunun olacağını bilmiyor muydum? Biliyordum. Biliyordum da. Ama yani belli bir süre sonra insanın şurasına geliyor gerçekten ve hani ya Ağlamak istiyorsun bazen ama ağlayamıyorsun. Bir şeyler yazmak, okumak, düşünmek istiyorsun, yapamıyorsun. Çünkü çevrendeki insanlarla aynı yeri paylaşıyorsun ve kimseye de bu yüzden hadi sen git işte ben tek kalacağım burada falan deme gibi bir şansınız, hakkınız da yok yani. O yüzden kişisel özel alanınızın olmaması ve buna vakit ayıramamak birazcık sıkıntı. Birazcık değil, bayağı sıkıntı. Hele bir de özellikle benim gibi böyle kendi başına vakit geçirmeyi, bir şeyleri tek başına yapmayı seven bir insansanız gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Yani ben iki sene sonra gerçekten buraya geldi yani artık. Onun haricinde şu da sorun oluyor arkadaşlar. Ya gece mesela artık on iki olmuş, tamam mı? on ikiye kadar belki bir yere kadar anlarsın ama gece artık on iki olmuş. on ikiden sonra yani arkadaşlarınla kahkahalı böyle yüksek sesli, belki müzikli, hani o kadar gürültü yapmamanız gerekiyor. Ama yapan insanlar illa oluyor ve gecenizin içine edilmiş oluyor. Belki sen sabah erkenden uyanacaksın. yedide sekizde staja okula gideceksin ama hani o bilmiyor. Ve hani o olgunlukta belki olmadığı için ona göre davranamıyor. Sadece kendisini düşünüyor ve yurt gibi bir ortamda, toplu yaşanılan bir ortamda yaşadığını düşünemeyen insanlar olabiliyor. Herkes hani olgun ve yetişkin birer birey olarak gelmiyor yurda. O yüzden gece bu da sıkıntı olabiliyor. Onun haricinde şöyle de bir şey var. Bunu atlamayayım. Haftada iki gün ablalar odaları temizlemek için odaya geliyorlar ve işte odanızı temizliyorlar. Tabii özel eşyalar vesaire hiçbir şey dokunmuyorlar mesela. Sadece yerleri silip süpürüp tuvaleti ve banyoyu yıkayıp çıkıyorlar direkt. Onun haricinde K Y K ile ilgili böyle hani bilmeniz gerekenler, aklınıza bulunması gerekenler ya da söylemek istediğim herhangi bir şey var mı? Sanırım kalmadı. Yurtla ilgili söyleyeceklerim artılar, eksiler, giriş çıkış vesaire bunlardan bahsedecekken bu kadar. Şimdi şundan bahsedeyim arkadaşlar. Yurda giderken neler götürmelisiniz? Esas hepinizin burayı merak ettiğini biliyorum. Çünkü ben gitmeden önce en çok bunu merak ediyordum ve sürekli alışveriş videoları, işte bakayım yurda ne koymuşlar, neler almışlar vesaire bunları merak ediyordum ve çok fazla video izliyordum. O yüzden sizin bu merakınızı ben giderebilirim diye düşündüm. Şimdi şöyle bir liste yaptım. Bunun kısa halini, yani böyle uzun uzadıya konuşmadığım halini TikTok'ta ya da Instagram'da bulabilirsiniz. TikTok ve Instagram profillerimi de buralara böyle bırakayım. E, ilginizi çekerse oralara da göz atıp beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen listeye geçiyoruz. Nasıl hareketler? İlk olarak terlik. Odanızın içerisinde giymek için terlik almanız gerekiyor. Çünkü dışarıda giydiğimiz ayakkabıları odanın içerisinde giymiyoruz genelde. İkinci olarak askı. Askılık bol bol dolap içi için, kıyafetleriniz için. Çünkü zaten dolaplarınız küçük oluyor arkadaşlar. Eşyaları sığdırmakta illa zorlanacaksınız ve bu sorunu yaşamamak için bol bol alabildiğiniz kadar askı. Üçüncü olarak da yine düzenlikten gidelim. Organizerler. Masa üstü için, çekmeceleriniz için, dolaplarınız için organizer alın bol bol. Hem yer konusunda sıkıntı yaşamamanızı sağlayacak bence, hem de daha derli toplu duracaktır. Dördüncü olarak çamaşır filesi veya torbası. Bu çamaşır filesi veya torbası gerçekten çok kullanışlı oluyor. Çünkü genelde hani hadi benim çamaşırım kirlendi atayım olmuyor. Daha önce de anlattığım gibi. O yüzden hani biriktiriyorsunuz genelde bir hafta falan ve onu biriktirmek için bu çamaşır fileleri, torbaları gerçekten çok kullanışlı oluyor. Ben bir ara poşette falan da biriktiriyorum ama çok estetik güzel durmuyor ve yani Çok dağınık oluyor vesaire. Bunlar daha derli toplu duruyorlar. O yüzden bunlardan almanızı öneririm ben. Beşinci olarak dikiş seti. Dikiş seti de şöyle ki illa bir yerleriniz sökülüyor. Ne bileyim bir düğmeniz kopuyor, bir şey oluyor. Aynı bir şeyler böyle dikebilme, yapabilme ihtiyacınız doğuyor bazen ve bunların her biri için de sürekli terziye gidemezsiniz yani. O yüzden küçük bir dikiş seti alırsanız böyle ufak tefek işlerinizi kendi başınıza halledebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Daha sonra ütü. Ben bu seyahat boy ütülerden aldım. Çünkü büyük olan hem yani taşıması zor oluyor hem de gerek yok yani o kadar büyüğüne. Yurt çamaşır masasını size veriyor ama ütüyü kendiniz götürmeniz gerekiyor. Ben çamaşır masasını hiç kullandım mı? Kullanmadım. Genelde yatağımın üstünde ütüleyiveriyorum böyle çıplak. Çünkü çamaşır masası başka odada oluyor. Onu ya orada ütüleyeceksiniz ya da getir götür tekrar uğraşacaksınız falan. Kim uğraşacak yani? Ama çamaşır masası oluyor. Çamaşır masası. Çamaşır masası ne arkadaşlar ya? Ütü masası. Ay. Neyse. Ütüyü de bu şekilde bahsetmiş oldum. Daha sonra kettle, su ısıtıcısı. Aslında bu yasak. Yani şu an belirtmem inşallah bir sorun olmayacağını düşünüyorum. Ama sanki kimse bilmiyor herkesin kettle'ının olduğunu, su ısıtıcısının olduğunu. Yani bazıları böyle sıkıntı çıkartıyor. Alıyorlar direkt. Bazıları hiç umursamıyor yani görmezden geliyor falan ama hani o kadar kızların düzleştiricisi maşası oluyor, kurutma makinesi bir sürü güç harcıyor. Kimse onlara bir şey demiyor. Bizim kettle'ımız yani küçücük kettle ya, sorun oluyor. Hani yine siz çok göz önünde bulundurmayın. Hani her yerde böyle ortalıkta gözükmesin. Çünkü hani temizliğe falan geliyorlar dedim ya. O zamanlarda hani gözükmesin. Zaten çok rutinde böyle şey de yok bu arada. Bunu da bahsedeyim. Hani böyle işte kontrole geliyorlar falan geceleri, öyle bir şey yok yani. Kapılar kilitlenmiyor bu arada. Ama hani aniden de kimse odanıza dalmıyor. Genelde girmeden kapı çalıyorlar. Müsait misiniz falan. Müsait değiliz derseniz bekliyorlar. İşte müsaitiz derseniz geliyorlar falan. Ya şu ana kadar hayatımda bir defa mı odaya geldiler ya. O da işte hani biz psikolojik destek veriyoruz falan filan, ihtiyacınız olursa alabilirsiniz gibisinden bir olaydı. O yüzden geldi. Onun haricinde hani arama kontrol için gelmiyorlar ki arama için geldiklerinde de ortalığa bakıyorlar. Dolaplarınıza bakma izinleri yok. O yüzden hani dolaplarınıza bakmaya kalkışırlarsa bunun yasak olduğunu vesaire bildirebilirsiniz. Çünkü kişisel alana girdiği için yasak oluyor dolapların içini kontrol etmeleri. O yüzden bizimkini hiç dolapların içini kontrol etmiyorlar. Bunu kendileri belirtmişler. Çünkü bize dolapların içine zaten bakamayız, yasak. Ama hani işte ortalıkta bir şeyler görünürse falan diye. Yani neden bahsediyorduk? En son kettle'dan bahsediyorduk arkadaşlar. Yani ufak bir kettle alın. Çünkü illa geceleyin acıkacaksınız ve ne bileyim bir ufak çorbadır, bir noodle'dır. Ben bu arada hiç sevmem noodle'ı ama yapanlar oluyor. Noodle vesaire ya da kahve falan yapmak için su ısıtıcısı bir tane bence ihtiyaç. Yani şu an almasanız bile illa üniversite hayatınızın bir döneminde o küçük kettle'lardan alacaksınız siz de yani. Ee, daha sonra kettle dedik. Kettle'ı yaptığınız şeyleri koyabileceğiniz e, alet edevata ihtiyacınız var. Ne gibi yani tabak, çatal, kaşık, saklama kabı, kupa vesaire gibisinden. Daha sonrasında bu arkadaşlar, bunu bütün videolarımda söyledim, bu K Y K'ya götürülmesi gerekenlerle ilgili olan videolarımda. Gerçekten en önemli madde masaüstü aynası. Yani bence bu çoğunun aklına gelmiyor. Geliyor mu bilmiyorum ama bence gelmiyor. O şeyde unutuluyor. Ama masaüstü aynası mesela şöyle bende var mesela şu tarz bir şeyler. Böyle bu tarz Aa, çok tatlı. Neyse, bu tarz mini bir ayna masaüstü için. Çünkü genelde lavabonun önünde bir ayna oluyor ve orada da bir kişi hazırlanırken ikinci kişi gelince hani çok sıkıştırıyor ve çok daha rahat edemiyorsun. Ve hani yakın işler, ne bileyim kaş bıyık almadır, işte göz makyajı yapmadır vesaire illa ihtiyacınız oluyor. Ve bunun için küçük bir ufak masa aynası şart. Daha sonrasında yedek havlular. Dediğim gibi çamaşır atma, yıkama konusu zaten sıkıntı olduğu için sürekli işte iki güne bir benim havlum kirlendi hadi yıkayayım yapamazsınız. Ve bir haftada aynı havluyu kullanırsanız mikrop yuvasına dönüşür yani artık. O yüzden birkaç tane böyle yedek, hani birisi kirliyken birini de kullanabileceğiniz şekilde yedek havlu götürmenizi ben size öneririm arkadaşlar. En son olarak da arkadaşlar asma kilit. Dolabınız, bazanız için asma kilit kullanabilirsiniz. Şöyle ki güvenlik açısından zaten dolabınıza bence şart bir tane asma kilit. Ama şöyle de oluyor. Bazı dolaplar kendinden kilitli oluyor. Asma kilide gerek olmayabiliyor. O yüzden önce bir odanızı görün, dolabınıza bakın, ondan sonra asma kilidinizi alın. Siz zaten hani ihtiyaç olacaktır illa, siz de fark edeceksiniz odaya gidince. Eğer o kilitli olanlardan değilse kendiniz bir tane asma kilit almanız gerekiyor. Şu anda benim aklıma K Y K'da lazım olacaklar listesi bu şekildeydi arkadaşlar. Yine sizin aklınıza gelen bir şeyler varsa bunu da götürmemiz gerekir bence, bu da lazım olur vesaire gibisinden onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yurtlar hakkında konuşacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyifli ve yararlı bir video olmuştur. Yine üniversite hakkında, Antalya hakkında ya da herhangi bir başka içerik konusu öneriniz varsa bunları da yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoları ona göre çekmeye çalışırım. Dediğim gibi benden şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.